Polat. Çakır. Derya.
E, pardon, beton derya derseniz daha uygun olur. Yani derya biraz feminen kalıyor da tek başına. Beton derya.
Kes lan! Derya.
Evet, beton derya.
Şimdi söyleyin bakalım. Hanginiz überseksüel? Hanginiz heteroseksüel? Hanginiz metroseksüel? Konuşsanıza lan!
E, bana logo denk geldi de müdürüm tam kafamın üstüne kaşındırıyor. Ben o yüzden soruyu tam alamadım. Git, gitmiyor da logo.
Lan bu seksüeller hanginizinki? Sahipsiz mi lan bu seksüeller?
Çok şükür sahibi var.
Ha, beni ima ediyorsun yani öyle mi? Yani benim seksüel yani öyle mi?
Ya bak müdürüm, ne güzel sahip çıkıyorsun.
Kes lan! Sen konuş Derya.
E, beton derya. E, şimdi efendim bu benim yanımdaki überseksüel. Öteki de süperseksüel dermişim. Ay, demedim tabii. Vallahi müdürüm bunlar beni çıkışta kesecek ha.
Sigara içebilir miyim?
Kahve de içersin.
O zaman acı olsun.
Ha.
Ha, ben de bir oralet alayım. Yeşil naneli olsun. Olmasın. Benimki <clears throat> benimki de acı acı olsun ha. Acı acı kahve. İçine acı da atın ha.
<laughs> Hay Allah.
Oldu mu? Bence pek olmadı.